Herkese merhaba, Diglar kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa ve bugün sizlerle birlikte Samurai Jack serimizin 18. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsınız bir önceki bölümde yine bir boss'la kapışmıştık. Böyle aşıya benzer ama büyük bir şeydi yani. Onunla kapıştık. Hatta siyah bir yaratıktı yani, böyle insan gibi de değildi yani, her neyse. Sonra teleporttan aşı göründü. Aşının yaşadığını öyle öğrendik. Göz ışınıyla bizim kapıştığımız şeye vurarak hani yok ediyor, ortadan kaldırıyor, her neyse. Bize yardım ediyor. Sonra da oradan hani bize sesleniyor ve oradaki teleport, yani arkamızdan beliren teleportu işaret edip oradan gitmemizi söylüyor. Oradan gittikten sonra da işte Aku'nun mekanı gibi bir yere geliyoruz. Öyle ve en sonunda burada kalmıştık. Hemen kaldığımız yerden devam edelim hızlıca.
Samurai Jack, my master, demands your destruction.
Yine geldi baş belası.
It is foolish to resist my master.
Don't be so sure.
Aa, yemeseydik keşke onu be. Abi vuruyorum 10 tane skill yiyorum. Bakar mısın? Bak şuraya bak. Demongo bir vuruyor, herifler pat küt giriyor.
It is foolish to resist my master.
Yine abi. Mükemmel değil mi ya? Harbiden.
Bir kere biz şuradan bir paçayı kurtarmaya bakalım.
Do you think you can win?
Oğlum herif bir zıpladı. Maşallah var vallahi. Abi hayır. Hayır abi. Buraya kadar gelmişken hayır. Tamam. Çok iyi. Tamam, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Benim item kullanmam lazım artık. İtem kullanma vaktim geldi. Hot Water kullanacağım. Evet. Şu an hazır boss yokken artık bir Lightning Spear kullanma vaktim de geldi. İtemlerimizi ve silahlarımızı idareli kullanmamız lazım. Yeşillerimiz bitiyor yavaş yavaş. Ben Lightning Spear'ı değiştireceğim diyeceğim de umarım değiştirmeden <laughs> yani değiştirirken ölmem diyecektim. Tam cümlemi tamamlayamadım. Bir kere bu canda ben hiçbir şey yapamam. O kesin. Guardian Potion'u kullanmam lazım.
Hayır ya. Tamam, stun yedik ama saldırdığımız golem yerdeydi. Güzel. Oradan yırttık. Ya bu silahın tek sorunu hantal olması. Onun dışında buz gibi silah yani. Mis gibi de iş görüyor.
Bisik bilmiyor.
Special kullan kanka. Tam oturtsaydık tek yiyecekti. Tamam, hiç uğraşmadık bile neredeyse. Çok rahat, çok profesyonel olacağım. Abi yarısına kadar geldik neredeyse.
Destroy the samurai!
Oğlum. Şimdi malum canımız az zaten. Hot Water'ı kullanacağız artık, gözden çıkaracağız. Yarım canlı artık neler yapabiliriz bilmiyorum ama. Bunların küçüğü bile bela abi. Bu robotların öyle bir sıkıntısı var. Okları full Demongo'ya çalışacağız abi. Oha lan. <laughs> Çok iyi bu arada.
Okay.
Şu Special'ı Demongo'ya saklasam diyorum. Acaba ne yapabilirim?
Do you think you can win? Destroy the
Lan yemin ediyorum çok fazla oldunuz ya. Yemin ediyorum. Abo oğlum hardcore lan. Kaç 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 kaç. Kanka special'ı kullan bunlara ya. Uğraşamazsın valla. Special'ı kullan dayı.
It is foolish to resist my master!
Kanka ben seni daha kaç kere keseceğim, gözünü seveyim. Uf abi robot vurduk bize full.
Şimdi bu robot karıncanın saldırmasını bekleyeceğim. Abi salın beni be, gözünüzü seveyim. Abi kaç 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 kaç. Silah tükenecek kanka, silah tükenecek. Bizim kılıca dönmemiz lazım mecburen. Çünkü silahın ciddi şey var. Bak, bakın sarı oldu bile. Kırmızı oldu mu bu silah gidiyor. O yüzden benim kılıca geçmem lazım. Bununla birlikte Hades kullansam mı kullanmasam mı diye düşünüyorum. Yalan olmasın. Bilmiyorum abi. Vallahi şu canlıyla artık neler yapabilirim. Neler yapamam. Sürekli kaçamak kaçamak oynamaktan da artık bir gına gelmedi değil. Ben Hades'i kullanacağım son çarem. Canım gıdımda kalmış zaten. Yarım canlı bir şeyler yapabilecek miyim? Asıl olay o. Tamam. Sen gittin. Çok güzel.
You think you can win?
Saldır kanka. Bunu kes, gözünü seveyim. Kes bunu.
No! This can't be! My essence!
Oh be. Öl artık. Öl.
Yettiniz be. Yeter ulan, harbiden yeter ya. Şimdi item de yok abi. <laughs> Ne yapacağız hiç bilmiyorum ama. Woo! Canımızı fullledik ama item yok. Ne yapacağız? <laughs> Oyunu sileceğiz. <laughs> Of. Cidden artık o kadar zorlandım ki, o kadar zorlu bir fight'tı ki o robot karıncaları ben kaç kere kestiğimi bile hatırlamıyorum. Oklar bitti mi? Bir dakika. Ha, kalmış da benim yay bitmiş. Çok ok attığımızdan dolayı. Okların da büyük bir katkısı vardı bu arada. O okların ekmeğini iyi yedik ha. Her neyse. Şöyle yapalım. Power Potion of Power'ımız ve Guardian Potion'ımız kaldı. Skills'lere bakacağız. Sword Combo and Sewer. 3 sol, 1 sağ. Hah. Kanka vallahi imdadıma yetiştin.
Yo, Sensei.
Yo sensei. Kanka <laughs> yüklen, Hedges'lere yüklen. <laughs> 4 tane alsam bundan yeterli bence. Kanka bir tane bundan alacağım bir kere de. Potion of Power alsam mı almasam mı diye düşünüyorum. Bir tane bundan alayım. Ben full canlara yöneleceğim bu arada. Kaç tane alabilirim? Yok. Maksimum 5 tane alabiliriz ama bizim 5 tane alacak paramız yok. Tabii ki. Sadece bir tane alabiliyoruz. Yok hayır. Bir şey yükseltemeyiz. Paramız yok zaten. Aa, 2000 liramızla bunu onarabilirdik ya. Tüh. Neyse artık bir daha Sensei görür müyüz? Disco'yu görür müyüz bilmiyorum ama. Press and hold. Ulan ay yanlışlıkla sattım da. Ha, repair kısmından oğlum, ben sell kısmından şey yapmışım.
Bisik bilmiyor.
Tüh, Allah belanı vermeye. Şunu bir repair yap kanka. Güzel. Yani şu an skill'lerime bakmak istiyorum. 4 Hedges, bir Guardian Potion, 2 Potion of Power. Bir tane de Hot Water'ımız var. Skill kısmında zaten elimizden geldiğince yükseltiyoruz. Bir Hedges daha. Çok iyi.
5K gold. Koş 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 koş. Repair yapmaya hocam.
Yo, Sensei!
Ulan sen adamsın adamsın. Allah. Dur. Repair diyelim. Bu abi. Repair hocam seri. Başka repair edilecek bir şey var mı? Bakıyorum. Yok gibi. Geçelim. Satılacak bir şey var mı? Zaten ben bu hammer'ı hiç kullanmıyorum. Yani satsam mı satmasam mı bilemedim. Ya satmayalım bence. Satmayalım. Ama ne yapalım? Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bir Advisor daha alsak. İki Potion of Power daha alsak ve cannot, ha daha Hedges alamayız. Bayağı Hedges'imiz oldu. Zaten bayağı bir item oldu abi. Baksanıza şuna. Yani <laughs> maşallah var. Gerçi slotu açmadık ya biz skill kısmından. Şimdi biz buraya geldiğimiz yer zaten. Buradan gidiyoruz. Artık nereye gideceksek. Nereden tırmanıyoruz? Şöyle. Aa dur. Burada bir şey var. Gördüm. Gözümden kaçmadı. Diamond açtık. Aşağılara doğru bir şeyi göremiyorum. O zaman geçelim direkt. Şimdi böyle ilerleyelim. Ulan burada yine bir boss fight mı atacağım? Bilemiyorum. Valla Aku'yla karşılaşırsam hiç şaşırmam. Ama doğru çıkarsam da spoiler olduğunu falan şey yapmayın yani. Spoiler mı spoiler bakmadım ben. Çünkü hani bu alan bir boss karşılaşmasına benziyor. Hoş geldiniz kankalar. Vallahi hiç beklemiyordum. Ne bileyim böyle bir iç çekmeye başlamıştım lan acaba Aku'yla mı vs atacağız falan filan. Ama Demongo'dan kurtulduğumuz iyi oldu yani. Hani artık o lanetle bir daha karşılaşmayacağız yani. Yani şu double special bayağı işimizi görecek gibi ya.
Bir tık zorluyoruz gibi. Ulan Allah'tan special kullandık son anda. Ama burada kullanmamız lazım yani şimdi. Heh. Aga 4 ninja'yla nasıl kapışacağım ben? Ulan 4 ninja'yla nasıl kapışayım ben? Hadi kanka sapla. Bam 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 bam. Ya şimdi o kadar insan varken sadece special'da bir kişiyi öldürmem de ayrı bir ironi anasını satayım. Kankim şu siyahlı olanını bir almak lazım. Benim artık bir Hot Waiter kullanma vaktim geldi. 3 ninja birden gitti. Oh, bir de golem ordusu geldi ya.
Hanımlar beyler. Güzel parçaya ayırayım. Derken hepsi tak tak gitti ha. Special kullanalım artık. Abi şeyle saldırmak 10 numara bu arada. Haydi bre.
Don't be so sure. Oh my. Oh my.
Hadi abi ya, bir bitmediniz ya. Çok uzattınız ya. Çok uzattınız ya. Vallahi abi. Bugün bayağı bir şey yaptık yani. Kariyer sırasında bayağı bir uğraştık diyebiliriz. Bir Hedges daha gidecek mesela abi. Baksana ben kullandığım gibi hepsi tek tek gidiyor. Şaka gibi. Ben bir Hedges daha kullanamam bu arada. Harbiden kullanamam.
Gördünüz mü abi? Golem bize bir vurdu. İskeletin tuzağının içine düşüyordu ki iskelet tünelden çıkana kadar ben oluyorum yani. Öyle bir şey var bir de. Bu şeyler o kadar zırhlı zombiler o kadar güçlü ki. Hele şükür ya.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
İyi iyi güzel. Bence bu bölüm burada kalalım. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Daha fazla Samurai Jack serisinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.